Mesele S-400 değil ki, Şebnem Bursalı, Sabah. Uzun bir süredir dış politika konuları artık günlük hayatımızın bir parçası olduğu için hem diplomatik hem teknik hemen tüm detaylarda rutinimizin parçası oldu neredeyse. Ama şunu unutmamak gerekiyor ki dış politik gelişmeler gibi görünen her şey aslında Türkiye'nin son 17 yıldır yürüttüğü genel politikanın bir yansımasından başka bir şey değil. Kendi yönünü, kendi yörüngesini ve bu paralelde kendi eksenini oluşturmayı hedefleyen bir Türkiye var artık son 17 yıldır çünkü. 2009 yılından bu yana önce "one minute", ardından da "Dünya 5'ten büyüktür" diyerek kimsenin tek başına hükümdar olmadığı, süper gücün değil, süper güç birliklerinin yanında olan bir Türkiye olduğunu dünya aleme ilan ettik ve her şeyden önemlisi başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere kendisini tek ve hakim sananlara alternatifsiz olmadıklarını gösterdik. Bir kapı kapanır, başka kapılar açılır. Hatta kendi kapımızda yaparız. Savunma Sanayi Müsteşarı İsmail Demir'in Amerika Birleşik Devletleri'nin S-400'e karşı F-35'lerle ilgili yaptırım kararlarının ardından söylediği bu söz aslında fiili olarak şu an gerçekleşiyor. F-35 uçaklarının üretimindeki Türkiye ortaklığını askıya alması, Amerika Birleşik Devletleri'nin de diğer ortak ülkelerinde zararına. Kaldı ki bu hiçbir hukuki zemine, uluslararası anlaşmaya dayanmayan keyfi tek taraflı bir karardır. Elbet bize de etkisi olacaktır ama hiçbir bedel hür ve bağımsız bir Türkiye'nin bir füze veya savunma sistemi üzerinden yürüttüğü egemenlik iddiasından daha önemli, daha kıymetli değil. Amerikan derin devleti son yıllarda yaptırımlar üzerinden bir dış politika tercih ediyor. Ama artık ne Türkiye ne de dünya eskisi gibi değil. Jeopolitik gerilimlerin çoğu idare edilebilir düzeyde kalıyor. Bakınız, Kuzey Kore, İran ve Türkiye'ye yönelik zaman zaman uygulamaya koyduğu yaptırımlar Amerika Birleşik Devletleri için eskisi gibi istediği sonuçları elde etmesine yarıyor diyebilen var mı? Küresel gerçeklikler bambaşka bir şekilde ilerliyor artık. Amerika Birleşik Devletleri tek güç, süper güç olduğu zamanlardaki etkisinde değil. Bölgesel işbirlikler artık yeni dönemin kodlarını oluşturmada en belirleyici domino taşı oluyor. Pentagon her ne kadar bunu hala ısrarla görmezden gelmeye çalışsa da, kendi bildiğini okusa da iş dünyasından gelen Başkan Trump bunun farkında ve zaman zaman inisiyatif alarak ilişkileri düzenliyor. Yatırımları uygulamayacağına dair ifadeleri önemli. Tabii kongrenin baskılarına ne kadar dayanır bilinmez ama bu iradeyi göstermesi, Başkan Erdoğan ve Türkiye'nin haklılığını her fırsatta dile getirmesi önemli. En başa geri dönersek, unutmayalım ki bu sadece bir S-400, F-35 savunma silahı ya da saldırı füzeleri işi değil. Bu açıkça bir egemenlik meselesidir. Böylesine stratejik kararların bir bedeli kısa vadede olabilir. Ama unutmayalım ki bu bedel ödenmezse bağımlı kalmaya, egemenliğimizi sorgulatmaya mahkum oluruz ki eminim bu saatten sonra hiçbir Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı bunu tercih etmez. İtirazı olan?